Mantarları havlu kağıt veya nemli bir bez yardımıyla silin ve saplarını çıkartın. Üzerine karabiber ve tuz serpin. Bir kaşık ucuyla tereyağını mantarlara paylaştırın. yüz seksen derece önceden ısıttığınız fırında mantarları on on beş dakika pişirin. Mantarlar pişerken kaşar peynirini rendeleyin. Fırından çıkarttığınız mantarlara rendelediğiniz kaşar peynirini paylaştırıp tekrar fırına verin. Kaşar peyniri eriyip üzeri kızarıncaya kadar pişirin ve sıcak servis yapın.
Afiyet olsun. Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.